Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün 8 Mart, Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün tarih boyunca var olma mücadelesi vermiş olan, emeği görünmez kılınan, susturulan, hayatın kalıplarıyla baskılanan, hayatın yüklerini taşıyan kadınların farkında olarak hatırlanıldığı ve fark edildiği gün. Ama kadınlar yalnızca Mart ayının bir gününde mi değerleniyor? Bugün çiçeklerin değil, mücadelenin, cesaretin, direnişin ve değişimin günü. Biz bugün eril dilin bir kadını, kadından öte bir insanı nasıl etkilediğini, onu nasıl görünmeyen, duyulmayan, susturulan, bastırılan biri haline getirdiğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Toplumsal cinsiyet eşitliği adına bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bize. Şimdi arkadaşımız Ece Menke'nin hikayesi, öğretmenimiz Kadir Asar'ın desteği ve düzenlemesiyle Sessizlikte Yankı adlı tiyatro oyunumuz sizlerle. İyi seyirler dileriz.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzur, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep kalbimde kalacaksın.
Hiç yanıldığınızı fark ettiğiniz bir an yaşadınız mı? İnsanlar, gerçekler gözlerin önünde olmasına rağmen size inanmadıkları bir an, başarılı bir insanın geleceğini, sizin hayatınızdan daha önemli gördükleri bir an. Ben yaşadım. En sevdiğim an. Hiç beklemeyeceğim bir an. Öncesinde hiç böyle değildi. Hayatı gökkuşakları ve gülümsemelerden ibaret sanırdım. Sonra bir an geldi. O an umutlarım söndü tek bir sesle. Her yerde yankılandı bu ses. En çok da ruhumun derinliklerinde.
Bana niçin böyle süslenip püslendiğini açıklamak ister misin Ahsen? Kim için giyiniyorsun sen?
Ne demek niçin süsleniyorum? Zaten 3 kere açıkladım ya. İş arkadaşlarımla yemeğe gideceğiz.
Onu sormuyorum ben. Kim kim gideceksiniz?
Ay Orhan. İşte Cemile, Yıldız, Özgür, Furkan Bey ve ben gideceğiz.
Özgür mü?
Evet Özgür, ne olmuş?
O adamın yanında istemediğimi söylemiştim hatırlarsan.
Ne dediğinin farkında mısın Orhan?
Hem o eteğinin boyu ne böyle be?
Ne varmış eteğinde pardon?
Bence o etek orada yok Ahsen.
Saçmalamayı bırak istersen Orhan.
Anne, anne.
Bak Orhan, istediğin kadar kız ama ben bu buluşmaya gidiyorum.
Bana bak sen. Ya şu eteğinin boyunu değiştirsin ya da sen de kuralları çok kötü değiştirirsin ona göre.
Ya anne. Ya anne 3 saattir sesleniyorum, duymuyor musun?
Hayır Melodi, duyamadım kızım. Ne istemiştin?
Ya şey, benim kırmızı fermuarlı kazağımı gördün mü?
İçerideydi en son, bir bakalım istersen.
Tamamdır, sağ ol anne.
Babam, içeride annenin seslerinizi duydum da bir sorun mu var?
Yok oğlum yok. Annen ne giyeceğine karar verememiş de bana danıştı. Yok bir şey.
Ha, tamam ben de bir şey oldu sandım. Ya sana ne diyecektim bu arada? Bugün arkadaşım okulda bir kavgaya girişti de.
Oğlum iyi misin sen?
Ya baba ben iyiyim de çocuğun teki arkadaşıma borcunu geri vermemiş. Arkadaşımla kavga başlatınca yardım etmek istedim.
Oğlum benim be. Sen merak etme. Benle böyle konuları her zaman konuşabilirsin. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi geç bakalım içeri, sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Aslan babam benim be.
Alo, alo Tamer Bey. Evet efendim, evet, evet tabii. Tabii tabii ben dosyaları getiriyorum, tabii. Hemen dosyaları getiriyorum size. Hiç merak etmeyin lütfen. Oldu. Tamam.
Ben bu hayatta ne zaman kendi kararlarımı verebileceğim? Ne zaman gerçekten kendim olabileceğim?
Alo. Efendim anne. Alo, alo anne. Anne, sen misin? Evet. Tamam. Ben evde değilim. İşim çıktı da. Rica etsem gelebilir misiniz? Tabii isterseniz daha fazla da kalabilirsiniz. Tabii, sağ ol anne. Sağ ol, teşekkür ederim.
Orhan, annenler bir haftadır bizdeler. Tabii ki ailemizle vakit geçirmek güzel bir şey ama sence de artık kendi düzenimize dönmenin vakti gelmedi mi? Hem son günlerde bazı toplantılarımı ertelemek zorunda kaldım ve zorlanıyorum açıkçası.
Of Ahsen of! Bıktım yeter, burama kadar geldi yeter. Senin dırdırından da çenenden de yeter be.
Senin sorumluluğunda olması gereken şeyleri üstüme yıkıp yıkıp duruyorsun Orhan. Bıktım artık. Dinliyor musun sen ya? Neye bakıyorsun orada? Kim onlar?
Bir şey yok ya, öyle Instagram'da dolanıyorum.
Senin başkalarında gözün mü var Orhan?
Bana bak sen bana. Benimle düzgün konuş sen ha.
Annenler Orhan. Ne zaman kendi düzenimize döneceğiz? Çünkü ben gerçekten çok zorlanıyorum artık.
Ya bak, anlıyorum seni. Yoruluyorsun, çok çalışıyorsun. Ama annemlerin gelmesi gerek, hem yardım da ediyorlar. Böyle yapma ya. Hem bak ben seni çok seviyorum, böyle deme ya.
Ben de seni Orhan. Ben de seni.
Merhabalar Arsen Hanım, hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen.
Merhabalar, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Benimle neden özel olarak görüşmek istediğinizi merak etmiştim.
Biliyorsunuz ki projeye hala devam ediyoruz ve projede ufak bir aksaklık yaşandı. Bunun için sizden de imza almamız gerekiyor.
Evet. Anladım. Aslında belgeleri önceden işlemiştim ben. İsterseniz hemen imzalayabilirim.
Tabii ki, buyurun.
Tabii. Şöyle alayım ben.
Arsen Hanım, kolunuza ne oldu?
Ufak bir kaza sadece. Önemli bir şey yok. Merak etmeyin.
Emin misiniz? Eğer bir şeye ihtiyacınız varsa?
Furkan Bey, lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz?
Elbette, nasıl istersiniz. Bildiğiniz gibi yine projede son aşamadayız ve sizin de imzanız kritikti.
Evet.
Ve artık projeye devam.
İmzalar tamamdır. Evet.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Neredesin sen? Çabuk eve gel. Hemen eve gelmezsen seni çok kötü mahvederim bak.
Benim gitmem gerekiyor Furkan Bey. Size iyi çalışmalar dilerim.
Tamamdır. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa ben her zaman buradayım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Neredesin sen? Saat kaç oldu?
Ay, toplantı uzadı Orhan. Lütfen daha fazla üstüme gelme. Çok yoruldum. Ne yapıyorsun ya sen?
Bakıyorum da Özgür Bey'e bayağı bir yazıyoruz.
Rahat bırak artık beni Orhan.
Ne diyeyim ben Ahsen sana, ne diyeyim? Şüphe vermeyecek şekilde davran, ben de seni rahat bırakayım.
Beni kim fark edecek? Kim benim çığlıklarımı duyacak? Kaç kez saklayabilirim kırk yanlarımı?
Kızım ver o telefonu, gel buraya.
Hayır baba, istediğimi yaparım ve senin bana da hayatıma karışmaya hakkın yok.
Babanım ben senin, düzgün konuş benimle, ver o telefonu.
Sen benim kişisel eşyalarımı karıştırır, ben evde yokum. Ama pat diye dalıp telefonu kurcalayamazsın. Benim ya, bu benim izin olmadan alamazsın.
Ulan pis ergenler sizi, bilmiyorum ben siz sanki. Bütün gün elinizde telefonu öyle öyle mesajlaşıp mesajlaşıp duruyorsunuz, yeter be.
Ya of ya baba, şu an çok saçmalıyorsun ya.
Öfleyip öfleme, babanım ben senin.
Ya o da benim arkadaşım Merve.
Ver şu telefonu, ver.
Hayır vermeyeceğim.
Ver şu telefonu kızım, ver şu telefonu.
Hayır benim bu. Vermeyeceğim.
Ne yaptığının farkında mısın sen?
Hep sen şımartıyorsun şu kızı be.
Ha benim suçum yani bu şimdi.
Tabii senin suçun, kız bütün gün elinde telefonla oynuyor.
Kızınla biraz ilgilenseydin o zaman ne yaptığından haberin olurdu.
Sen mi ilgilenmiyorsun diyorsun bana ya? Bütün gün iştesin öyle çalışıp çalışıp sokaklarda sürtüyorsun. Ben burada evde kızlara bakıyorum.
Aynen öyle. Senin ne kadar baktığını gördük zaten çocuklarına.
Bana bak, düzgün konuş benimle.
Saçmalıyorsun gerçekten.
Az mıyım, çok muyum, var mıyım, yok muyum, ben neyim? Kaç mıyım, göç müyüm, hiç miyim, suç muyum, ben kimim? Hiçlikler içinde kanayan yürek, yokluklar içinde savaşan beden, boşluklar içinde karışan zihin, güçlükler içinde değil miyim? Yoksa her ihanete yok verdiren, her cesarete kılıf uyduran, her esarete fiyat biçtiren sen değil De ben miyim? Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, çaresizim doğduğum yerde. Geçimsizim bugünlerde, kimsesizim bu yerlerde, değersizim bu ellerde, gölgesizim her gün her yerde.
Bugün bizim ekibe yeni bir bayan katılmış. Genç, enerjik ve güzelmiş. Bu devirde böylesi zor vallahi.
Söyleyin bakayım. Nasıl geçti sınavlarınız? İyi notlar getirdiniz mi?
Ya iyiydi işte babaanne ya.
Bak sen bak. Nasıl konuşuyor büyükleriyle. Omuz silkiyor bir de.
Babaanneniz haklı. Söyleyin bakayım nasıl notlarınız?
İyiydi ya. 50 üstü falan bekliyorum kimyadan.
Aslan oğlum benim be. Sen kaç?
90 falan işte.
Aman sen de hemen havana at. Eksik olma.
Niye 100 değil?
Çünkü zor zaman yetmedi yani.
Tamam kızım, sorun yok. Hadi bakın, uğraştım o kadar yemek yaptım. Orhan, bugün şirkette kariyer planlaması hakkında konuşuyorduk da yüksek lisans yapmayı düşünebilirim. Sence nasıl olur?
Allah Allah ya. Bitmedi senin bu iş güç merakın.
Ya ne var alt tarafı, kendime iş arıyorum yani. Hem çocuklarımız için daha iyi bir gelecek.
Ya sen önce türlü yapmasını öğren ya. Ne iş gücü.
Orhan, ben sadece bir eş ve anne değilim. Kendi hayatımı geliştirmek istiyorum.
Allah Allah ya. Yeter. Senin huzurumuzu bozmaya ne hakkın var? Biz sana yetemiyor muyuz?
Huzur mu? Huzur mu kaldı evde Orhan? Benim içimde tükenen, biten bir insan var ve sen onu görmek istemiyorsun.
Yeter be. Bu konuyu açma bir daha.
Gelin, sen bu yemeği hazır mı aldın yoksa?
Yok anneciğim, olur mu öyle şey? Ben kendim hazırladım.
Belli oluyor kızım. Sen zaten ne zaman bir işi becerebildin ki?
Bu ne biçim türlü be? Çok türlü olmuş, türlü türlü.
Neyini bu kadar abarttınız anlamadım ki yani. Alt tarafı bir türlü yaptım.
Neyinin bu kadar abarttık? Yağsız tuzsuz bir şey ya. Hiçbir şeye benzememiş.
Al tuz var burada.
Sadece tuz değil. Bir şey daha eksik ama. Neyse.
Orhan, tuz var burada işte.
Tuz değil, tuz değil. Gel gel, ben sana göstereyim tuzu, gel. Gel.
Ne oluyor ya?
Gel sen gel.
Bırak beni.
Dur! Dur Orhan! Dur!
Aşkım ben geldim.
Oo Pelin'cim aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel şöyle. Of. Nasıl geçti günün?
Çok yorucu ama bir o kadar da başarılıydı. Bir sürü toplantıya girdim. Hepsi de olumlu sonuçlandı.
Seninle gurur duyuyorum aşkım ya.
Ay, çok yorulmuşum ya.
Gel gel otur biraz. Dinlen.
Sen de biraz otur istersen, çok yorgun görünüyorsun.
Yok yok, ben şimdi biraz daha etrafı toparlayacağım. Sonra zaten çocuklar gelirler.
Tamam, sen öyle diyorsan öyledir.
Çocuklar neredelermiş?
Az önce...
Dur dur tamam, hiç kalkma sen. Ben hallederim hemen. Bir paspas çekelim, çok iyi olur.
Tamam, sakin ol.
Ama battı etraf.
Sakin. Bir şey olmaz, hallederiz, tamam. Sakin ol.
Ama ne yapacağız ki?
Bir şey olmaz, boş ver sen onları. Alt tarafı bir sürahi, süpürürüz gider şimdi. Tamam, takma kafana. Hemen sonra çocuklar da gelir. Hep birlikte bir yemeğimizi yeriz. Sonra hallederiz. Tamam.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Anne, Mehdi geliyormuş birazdan.
Heh, tamam oğlum, çok güzel. Sen otur şimdi, Mevlüt'e gelince hep birlikte masaya otururuz.
Tamam. Aa, hoş geldin canım kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Kızım biz de seni bekliyorduk. Hoş geldin.
Merhaba anne. Hoş bulduk anne.
Öyle geçin oturun ya.
Okulumuz nasıl geçti bakalım?
Ya güzeldi ama kimya biraz zordu. Yine de 90 bekliyorum.
Aferin benim aslan oğluma. Oğluma. Sen kızım?
Yani şey bizi fazla zorladı da elinin üstüne gelse lazım.
Olsun kızım. Sonra düzeltirsin.
Canın sağ olsun be kızım.
Sağ ol baba.
Yalnız benim size söylemem gereken bir şey var.
Hayırdır, ne oldu?
Ya biliyorum sıra bendeydi ama ben yemek yapmayı unuttum ya.
Ya baba Allah aşkına ne olacak ki? Dışarıdan söyleriz olur biter.
Evet baba, bir şey olmaz.
Hayatım, biz sana bunu kaç kere söylüyoruz bir şey olmaz diye. Bak biz hep beraberiz, birlikteyiz. Birlikte aşamayacağımız hiçbir şey yok, tamam mı? Belki geçmişinden dolayı böyle şeylere alışık olmayabilirsin. Ama sıkıntı yok. Birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Sizi çok seviyorum. Canım ailem benim.
Biz de seni çok seviyoruz.
Ne kadar da şanslıyız.
O da kim biri?
İmreniyorum size.
O da kim birisini duydum.
Benim.
Sen de kimsin?
Ben de. Ben bir kadınım.
Nefes alıp vermenin bedelini ödemiş, adım atmaya çekinmiş bir korku. Çocuklarına uğruna ses çıkaramamış, kafeslerin içinde çırpınan bir kuşum. Önce herkese yardım etmiş, kendisinden önce eşine ve çocuklarına değer vermiş. Fakat bir yemeğin tuzunu eksik ettiği canına ve hayallerine kıyılmış bir kadın.
Peki neden buradasınız?
Hayattaki tek isteğim ait olduğum evi bulmaktı. Hep o evi bulmaya çalıştım ben. O eve ulaşmaya çalıştım. Yalnız bir sesiyle susturulup bunu kaybettirmiş birisi oldum.
Peki sormamda sakınca yoksa nasıl bu hale geldiniz? Kim sizi bu hale getirdi?
Beni kalıplara sokan, el alem ne der korkusuyla susmamı isteyen gelenekler, değerler ve kurallar vardı. Onların gözünde uygun olduğumda yok oldum ben. Bedenimi toprağa gömdüler ama ruhum çok daha önce sessizliğe gömüldü. Hayallerimden, umutlarımdan, nefesimden vazgeçmemi isteyen bu kurallar beni yavaş yavaş öldürdü.
Kiminin kocası, kiminin amcası, en sevdikleri, yani sözün kısası. Aldılar sıcacık uykularında, attılar dere yataklarına. Gece yarısı ne kıyanlar bildi ne kıyılanlar, erkek yasası. Al doldur kendini kadehisi, kadınımsın, kızımsın, annemsin. Ne çok sütün vardı oysa, dünyayı kimdeyim sensin. Kız Leyla, ayağa kalk hemen, kalk çabuk topla giyimlerini. Kız Leyla, bizi yat hemen, bir daha duymasınlar kız çocuklarını. Kimi yol ağzında damladı bıçaktan, Kimi dostane bir sohbet sırası. Can giderken kul elinden yüzümüze tükürdü son nefesi. Ne kıyanlar bildi ne kıyılanlar erkek yasası. Kalk doğur kendini kahiresin. Kadınsın kızımsın annesin. Ne çok sütün vardı oysa. Layık kendini emzirsin. Kız Leyla, ayağa kalk hemen. Kalk çabuk topla kırıklarını. Kız Leyla, kızı yat hemen. Bir daha vurmasınlar kız çocuklarını. Kız Leyla, ayağa kalk hemen. Kalk çabuk topla kırıklarını. Kız Leyla, kızı yat hemen. Bir daha vurmasın.
Bugün burada sessizlik ve yankı arasında sıkışan hayatları dile getirdik. Ama önemli olan yalnızca dinlemek değil, değişimi başlatmak, farkındalıkla hareket etmek ve dayanışmayı büyütmektir. Siz, biz, hepimiz birlikte eşitlik için, adalet için, özgürlük için bir adım daha atabiliriz. Daha eşit, daha adil ve daha özgür bir dünya için seslerimiz daima yankılanmaya devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Vurmasınlar kız çocukları.